Merhabalar, ben Alim Odabaş. Bugün bir pazar gezmesi yapacağız. Ama tabii bildiğimiz klasik pazarlardan değil bu. Birçok eski ürünün, birçok farklı ürünün olduğu bir pazar. Yakın arkadaşım Gökhan var. Bu geziyi onunla yapacağız. Belki biraz geç bir saat ama bakalım neler olacak. Görüşürüz. Bu arada senenin de ilk karı yağmaya başladı. Küçük küçük atıştırdı ama sulu kar olacak. Yine istediğimiz karı göremeyeceğiz galiba. Hani bir laf var ya, ne derler? Mekana giriş yapıyorumdur. Ben de şey, pazara giriş yapıyorumdur. Oo, çok havalı. Hakikaten kapanıyor pazar.
elli lira efendim. Parça elli lira.
Sonra geleceğim senin ağzına vereceğim beş yüz lirayı. Sonra ben ne zaman alacağım o parayı? İşte ondan sonra peşimde gez.
Tamam abi.
Bunu buraya koydum.
Uğraşayım.
Yani ben de bir yere gitmek istemiyorlar oyuncu.
Bu adamın da özelliği satıyor.
Evet.
Aa, şeyin içinde geziyorum. Fikirtepe'nin içinde geziyorum.
Laleli'de normalde ben toptancılık yaptım.
O Laleliyse tamam abi. Tam piyasanın gözü.
Eski Laleli piyasa.
O, o şey Rusların çok geldiği zaman.
Tabii canım.
Ya ekmeğini yemişsinizdir siz.
doksan dokuz, iki bin. Onlar o dönemlerde yani. iki binlerde, iki bin o dönemde.
Doğru. O zaman çoktu. Ben de o sırada Nişantaşı'yım.
Burası şimdi ne? Cuma pazarı mıydı?
Burası Cuma pazarı abi. Bit pazarı.
Bit pazarı. Hikayesini biliyor musun? Neden bit pazarı?
Gel şimdi göreceğim hikayesini.
Ha?
Hikayesini göreceğiz şimdi.
Oo. İpler.
Burası hem uygun fiyatlı ihracat fazlası bulabiliyorsun.
Hı.
Parça bulabiliyorsun. Yedek parçaya kadar pilden her şey var.
Oo, çekeyim ya. Her şey var diyorsun burada. Burayı çok bilen var ama değil mi?
Bit pazarına gelmeyin. Her şey var. Kullanılmayan şeyler de var. Buranın bir şey yok zaten.
Hı. Ne bu?
Bak paltolar.
Kamp malzemeleri.
Tabii canım bak askeri.
<laughs>
Harbiden askeri giyimler yani. Bak Amerikan kamuflaj bunlar. Bana mısın diyen ceketten daha ceketli bunlar. Vay be. Aynen. elli lira bak.
elli lira mı?
Amerikan kamuflaj. Amerikan kamuflaj değil mi abi bunlar?
Bu mu elli lira?
doksan sekizde bizim rütbenin üstünde görmüştük de vay be demiştik. elli lira hacı.
Nerede giyersin bunu?
Hacı her yerde giyersin. Baksana içine. Kış için ideal montlar yani.
Ha. Buranın esas yeri burası değildi ama değil mi?
Nasıl yani?
Piller mi?
Orada, ha, orada da var. Şurada pilci var hacı bir tane. Hacı.
Ha. Ee, sahibinden az kullanılmış mı? Sahibinden az kullanılmış ha?
Aynen ne istersen işte.
Akşam pazarı bir lira.
bir lira mı buradaki her şey şimdi?
Yok, oradakiler bir lira.
Ha, oradaki.
Bak kutuya. Ahşap kutu.
Aradığın kaset var mı şurada? Bende de vardır kasetlerden biraz.
Aa, babamın kasetleri vardı bir sürü, onları koyacaktım şey ilanı. Yarın onları koyayım ya.
Hijyen tabii önemli. Eldivenle girmiş genelde.
Ben eldiven var ya.
Çok kurcalamayacağınız için. İnsanlara pazarı yürüyerek gezdiriyorum biraz. <laughs> Al buyur işte. Bir sürü şarj aleti. Şuraya bak. Bunlar ama şey, daha güncel şeyleri işte. Bak şunlar eskimiş. Ha, şey vardır.
Her yerde.
Burasılar zibil. Dedi. Şurada bir kalabalık var. Bulacaksın galiba bir şeyler. Hı?
Kumaş yapıştırıcısı olur o da sende. O zaman getirmedim. En son bittiğinden beri.
Ne yapıyorsun?
Kumaş yapıştırıcısı, böyle bir yapıştırıcı var da kumaş kumaşa yapıştırıyorsun.
Ha.
Yok, şu anda hiç e, ikmale heves etmiyoruz şu anda yani açıkçası.
Ha.
Yani en farklı ürünlerimiz kilitlenmiş durumda. Hiçbiri
Bir şey var burada. Bak bu sandıktan normalde bizde de var. Evde var. Ama bu ama şey ne?
Ha, sandık var da üstteki şey ne acaba?
Bu üstteki ne?
Yine Makinesi can mı acaba?
Soralım. Gel soralım. Abi kolay gelsin.
Eyvallah abim benim.
Çekiyorum, sakıncası var mı?
Çek çek, sıkıntı yok.
Eyvallah. Bu nedir abi?
Çıkırık. Çıkırık.
Çıkırık.
İp sarma. Buraya ip takıyorsun.
Aha.
İp sarmak için. Buraya ip sarıyor. Böyle.
Kim bilir kaç yıllık bu şimdi ha?
Aşağı yukarı yüz yıllık rahat var. Yüz yıllık var, yüz.
yüz yıllık.
Ya var rahat.
Maşallah yani.
İp makarası takıyorsun buraya, ondan sonra çeviriyorsun.
İpi buraya sarıyor.
İpleri tabii.
Hmm. Eyvallah.
Çok eski.
Evet, evet, bayağı tarih var burada.
Tabii canım, evet. Görsel olarak kullanılır. Ya da güzel bir elden geçir. Tekrar ipler güzel sağlam temiz elden geçilir.
Evet.
O şekilde görsel olarak iyidir. Kafelerde, otantik yerlerde.
Aynen abi. Meraklısı vardır. Fiyatı ne kadar bunun? Fiyatı ne kadar bunun şimdi?
dört yüz elli.
dört yüz elli T L. Ya böyle bir şey için hiç denilebilir yani. Abi eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın. Sağ olasın, eyvallah.
Eyvallah abim benim, sağ olasın.
Neymiş? Yün eğri.
Şıklık.
Ha, çıkrık.
İp sarma.
Tamam işte eğri, yün eğri o.
yüz yıllık var diyor.
Var. Bak bir lira parça ama bunlar ikinci.
Bu şey mi? Sahibinden az kullanılmış mı?
Aynen aynen bak. Bak kuaför şeysi.
Oo, bu şey. Hayda. Kuaför neyi?
Kafaya geçildi eskiden kadınlar ona.
<laughs> Bu eski şeylerden ha.
Tabii tabii fön makinesi işte. Eski fön, kuafördeki fönlerden.
Bakayım şöyle bir. Eski Türk filmlerinde bunu bolca görüyorduk ya.
Alim bak. Silahlık babana. Palasla.
Hayda, hayda. Marka fark ediyor mu acaba ondan?
Yok bence bak.
Plaket var şurada.
Ha.
Şurada bir şey var acaba bak. Ama hala açık, sen kapanır diyordun ama.
Açık da toparlanıyorlar işte yavaş yavaş. Bu saatler toparlanma saatleri artık yavaş yavaş.
Evet. Herhalde normal dışarıda bulamadığın bir şeyi burada çok rahat bir şekilde bulursun galiba.
Her şey.
Ara bul. Değil mi? Eski çantalar. Eski, eski üzerinde her şey. Ne ararsan.
Çer çöp hepsi.
Öbür tarafta fırlatacağım.
Olur.
Peki Akasya kaçta kapanıyor Akasya? sekizde galiba.
Tabii yani yasaktan önce kapanır.
Gideriz. Şimdi birazdan çıkarız açık. Dönüyorum. Çıkıyoruz. Çıkalım mı?
<laughs>
Az sonra.
Geldik mi?
Geldim bak sana üç dakikada yere beş lira harcadım.
Evet ya, ben hiç böyle para harcamak için çıkmamıştım ama sen bana para.
Hacı o New Balance'dan çok memnun kaldım. Onlar orijinal ürün.
Şu tarafa gitmesek mi be? Bir tarafa şöyle.
O taraf şey var.
Ne?
Ee, yok bu tarafta da var şimdi. Farklı koridordan geri gidelim. Gene aynı birisine geliyor.
Aha. Tamam.
Oradan şey öbür tarafa çıkacağız yoksa.
Bu tarafta ne vardı? Şey mi?
Meyve sebze var ileride.
Meyve sebze bölümü.
Burası böyle komple. En çıkışta meyve sebze.
Bir şey soracağım. Yani pandemi sürecindeyiz. Ve şey, yani insanların birbirine yaklaşmaya korktuğu bir dönemde herkesin böyle iç içe olması
Bit pazarına pandemi girmez. Sonuçta bit pazarı burası.
bit pazarında pandemi yoktur diyorsun yani.
<laughs> Herhalde yani.
Baksana.
Zaten buradan bir şey kaparsan direkt ölürsün. Koronaya gerek yok yani. Covid'de Covid'de.
<laughs>
Koronayı da olur.
Burada şeyde Wuhan'da hayvan pazarı, <laughs> Türkiye'de bit pazarı.
<laughs> Aynen.
Değil mi? Bak şunlar falan çok güzel. Şurada çok şahane şeyler var aslında şurada.
Evet. Kesinlikle var.
Aslında bakılması gereken yani. Bir şey soracağım. İstanbul'a gelirken senin getirdiğin valiz değil miydi? <laughs> Onu burada unutmuşsun galiba.
Aynen.
Bebek için otokoltuk şey.
Burada şey bebek koltuk şeyleri de var da Fatih almıştır.
<laughs>
<laughs> Vardı ileride gördüm.
Evet. Çok acayip bir yer ama. Gerçekten ama çok şey. Bu, bir de bugün tabii soğuk biraz hava.
Ama bugün iyi iş olmuş. Mesela o tezgah bizim baktığımız tezgah o kadar karışmıyor. Bak şurada da bir tezgah vardı. O da geride miydi ya? Nike Mike satıyordu ama sanki onlar şey pamuk ilaç değil yani. Şuraya bakalım hacı ya.
Para tanıtım yani. Adamsın. Aa, orası burası değil miydi ya?
Pazar toplanıyor.
Aa, yok değil. Ters ya.
Şimdi burası ee, neydi? Cuma pazarı.
Cuma pazarı, salı günleri salı pazarı.
Salı günleri salı. Her gün özel bir ismi var. Yani çarşamba günü çarşamba pazarı var mı mesela?
Aynen. <laughs> Yok.
<chuckles>
İki, iki tane. Salı günleri zaten işte şey sebze, meyve ağırlıklı, tekstil de var ama şey günlük kullanım şey yani ikinci el değil, sıfır.
Hı hı.
Ama cuma günleri hem bit pazarı hem de ihracat fazlası ürünlerin olduğu tezgahlar mevcut.
Evet. Senin sayende ben de gaza geliyorum. Benim biliyorsun pazar kültürüm yoktur. Ben normalde bile pazara gitmem hani. <chuckles> Sebze bile pazara gitmem yani.
Evet, ben de gitmem, hiç çıkmam.
<laughs> Evet, hiç çıkmazsın. O yüzden her günü biliyorsun. Pazar günü pazar ne? Pazartesi günü pazartesi pazarı, salı günü salı pazarı, cuma günü cuma pazarı.
Tabii. Erenköy'de mesela perşembe günleri, Beykoz'da salı cuma, şey salı perşembe.
Peki şey, pazarcılar acaba bu kadar biliyorlar mıdır pazar günlerini? <laughs> Ee, şey, senin peki
Ne bileyim ya, bak şurası, şu şapka tezgahı da güzeldir ha. Ben Zara'nın şeylerini buradan almıştım. Aldığım şeyler vardı ya, kasketler.
Burası ne demiştin? Şapka tezgahı.
Ha, kasketler almıştım, bazen ihracatları buraya da düşüyor.
Hmm.
Burası da güzel. Şurada yılbaşı eğlenceli. <laughs>
Şimdi şeyi sorayım sana. Ee, sen tabii daha iyi biliyorsun bunu. Ee, buradaki bazı giyim satan abiler, şimdi az önce bu baktığımız yerdeki gibi, e, ne özelliği var demiştin sen şeylerin, onların?
Ha.
Ya ihracat fazlası mı?
Ha, ihracat fazlası, ihracat fazlası.
Ha.
Orijinal fabrika işte üretimden arta kalanları o tezgah şey ihale usulüyle satıyorlar. Onlar da alıyorlar.
Hı.
Ufak defolu olanlar var, normal olanlar var. Normalleri seçeceksin, alacaksın temiz temiz giyeceksin yani. Aynı malı mağazada beş yüz lira vereceğin tişörtü burada yetmiş liraya alıyorsun, elli liraya alıyorsun. Hatta yirmi liraya alıyorsun yani bugün aldığın ürünlerde yani.
Yani
Marka adı belirtmeyelim.
<chuckles> ilgilenenlere duyurulur.
<laughs> Reklama girmesin. Sen buradan nasıl geldin?
Heh. Ben buradan gelmedim. Ben şuradan geldim bak. Ben oradan geldim.
Nereden geldin?
Oradan geldim ben.
Ha, gel buradan.
İşte aksiyona girmeye gerek yok. Neresi burası? Burası şey değil mi ya?
Arka sokaklar.
Çukurun çekildiği. <chuckles>
<laughs> Normalde şey vardı. Yol var.
Sanki böyle bir sahne vardı çukurun başlangıcında. Buradan böyle adam kaçmaya çalışıyordu. Böyle acayip biri geliyordu falan böyle.
Bu tarafta da var benim. Şu tarafta çıkan şeyler var.
Bu videoyu heyecanlı bir hale getirelim ya şöyle. Gizem uyandırıyor.